Selamünaleyküm sevgili hanımlar, Ayşe Deniz'in Örgüleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yine sizlerle bir videomda daha birlikteyiz. Kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızla desteklerinizi bekliyorum. Arkadaşlar bugün sizlere bu videomda makosen babet patik yapımını paylaşacağım. Bu şekilde çiçekli olarak videomu yine iki bölümde paylaşacağım sizlere daha detaylı olması için. Birinci bölüm makosen babet patik yapımında topuk yükseltmesi var. Şu kısımda topuk yükseltmesini sizlerle paylaşacağım. Ve bu ön kısım çiçek yerleştirme olarak iki bölümde anlatacağım inşallah. Dilerseniz babet patiğin yapımına geçebiliriz. Babet patiğimin yapımı için 36-37 no keçe tabanım var ve bu şekilde ören bayan patikteki ipim var. Siz dilediğiniz marka kullanabilirsiniz. Bu topuk yükseltme durumlarında bu şekildeki modellerde, babet patik modellerimde topuk yükseltmede tığlamamı bu yan kısımdan başlıyorum. Nasıl? Şu kısımdan 9 tane sayıyorum. 9 delik, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ve bu kısımdan size aslında keçe taban tığlamam videolarımda var. Ama ben bunu bu şekilde buradan başladığım için göstermek istedim sizlere. Şöyle tığlamamı da kısa bir şekilde burada sizlere göstermek isterim. Çünkü diğer babet patiklerimde topuk kısmından başlıyorduk. Şimdi yan kısımdan başlıyoruz. 9 tane saydık yan kısımdan. Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlayalım. Bu ilk batım yerine 3 tane batıyoruz arkadaşlar. Şuraya 3 tane battık. Tığımız her zamanki tığımız 7 numara tığım. 3 battık, 2 battık. Yani diğer babet patiklerimde battığımın sayısı aslında arkadaşlar hemen hemen bu şekildeki olan, yani normal babet patiklerimde 3 batıyorum, yani 2 batıp 3 batıyorum bu kısımlarına. 3 2 batıyorum. 3 2 3 2, tekrar 3 batıyorum.
Tekrar 3 batıyorum buraya. Çünkü topuk kısmına doğru olan kısımlarda üçer batıyoruz. 2, 3. Tekrar 3 batıyoruz. 3. Şu iki kısma dörder batıyoruz. 3 kısma dörder batıyoruz. 1, 2, 3, 4. Tekrar 4 batıyoruz. 4. Yine 4 batıyoruz. Yanına 3 batıyoruz. Diğer yanına tekrar 3 batıyoruz. Aynı biraz önceki yaptığımız yerin karşılıkları kaçsa artık ona göre şu kısma kadar batıyoruz. 1, 2, 3. Evet. 1, 2, 3, 4. Bir tane daha 5 batıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Artık şuradan şu kısma kadar 2, 3, 2, 3 olarak batıyoruz arkadaşlar. Evet, 2, 3 olarak battım. Ve şu kısımdan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 batım yerinden itibaren 3'er batıyorum. 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Artık bu kısımlarına dörder batıyoruz. Bu kısımdan ortalayıp 5 tane deliğe dörder batıyoruz arkadaşlar.
1 2 3 4 1, bir de sayalım, 2 4 1 2 3 4, tekrar 1 2 3 4 1 2 3 4. Tekrar bir deliğe daha 4 batıyoruz. 1 2 3 4. Şimdi üçer batıyoruz artık. 1 2 3 1 2 3 1 2 3. Sayalım. 1 2 3 4 5 6 2 deliği daha üçer batıyorum. 3. Şimdi ise 2 3 olarak şu kısma kadar geliyorum arkadaşlar. 2 3 olarak buradan saydık, 8 delik batım yerine üçer battık ve artık şimdi 2 3 2 3 olarak öreceğim. Evet, en son ise bu kısma 2 batıyorum. Şu kısma 3 batmıştık ve burayı hemen birleştiriyorum.
Bir tane zincir çekiyorum. Buraya kaydırma tekniği dediğimiz artık şu şekilde bir sıra örüyoruz. Şöyle alıyorum. Şöyle örüyorum. Hiç başına dolamadan bu şekilde bu kısma kadar gelelim. Evet, bu kısma kadar gösterdiğim şekilde kaydırma yapıldı ve şu kısma birleştirmemi yapıyorum. Ve burada bir tane zincir çekip başına doluyorum. Artık yarım trabzan olarak bir kere etrafını dolanacağım. Trabzanlarımı ama nasıl yapacağız? Şu kısımdaki saç örgüsüne değil, iç kısımdaki saç örgüsüne batarak gidiyoruz. Bu şekilde başına dolayıp iç kısımdaki şöyle göstereyim. Şurası dışta kalıyor. Şuradakine batarak yarım trabzan yapıyoruz. Kaydırma tekniğini gittikten sonra arkadaşlar şöyle göstereyim. Bir bu kısımda saç örgüsü çıkıyor, bir iç kısımda çıkıyor. Demek istediğim sadece şu iki teli alarak şu iç kısımdaki başına doluyoruz. Şu şekilde iç kısma batıyoruz. Dış kısımdaki saç örgüsü kalıyor. Bir sırada böyle gidelim. Evet, bir sıra daha yarım trabzan yaptım. Birleştirme bitiş yerimiz sürekli artık bu yan taraf arkadaşlar. Buradan birleştirmemi yapıyorum. Bir tane tekrar zincir çekiyorum artık. Topuk yükseltme başlıyor şu kısımdan. 4 sıra öreceğiz. Göstereyim. Şimdi buradan başına doluyoruz. Yarım trabzan olarak bu şekilde örerek karşısına kadar geliyoruz. Yarım trabzan olarak örelim.
Bu başlamış olduğun yerin karşısına kadar bu şekilde gelelim arkadaşlar. Evet, karşısına kadar geldik. Burada ne yapıyoruz? Burada 9 yarım trabzan ilerliyoruz bu tarafa doğru. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. 9 tane ilerledik. Hiç zincir çekmeden şu şekilde geri dönüyoruz. Tekrar burada başına doluyoruz. Şu diptekine batmıyoruz arkadaşlar. İkinciye şöyle şuraya batmıyoruz. İkinciye batarak bir tane yarım trabzan örüyoruz. Şu şekilde artık yarım trabzan olarak devam ediyoruz. Tekrar başlamış olduğumuz yere kadar, şu kısma kadar örelim. Yarım trabzan olarak. Evet, başlamış olduğumuz yere geldik, şu kısma. Burada başına doluyorum. Yine şurada bir tanesine daha şöyle şu şekilde batıyorum. Ve aşağı kısma inip aynı şu kısma bir daha batıyorum ki burada çok belli olmasın ilerlediğimiz diye. Ve buradan artık şunun karşısına kadar bunu da 9 sıra ilerleyeceğiz. 9 trabzan ilerleyeceğiz. 1 2 3 4 5 6 7 8 ve 9. Aynı karşıdaki gibi bunu da zincir çekmeden geri yine tekrar dönüyoruz. Başına dolayıp birinciye değil ikinciye batıyoruz. Buraya bu şekilde batmamızın sebebi burasında bir genişleme olmasın, bir fark olmasın diye yapıyoruz bunu. Bir sökeyim burayı, biraz serbest attım galiba.
Hoş durmadı dönerken. Tekrar başına dolayıp şu kısma değil bu kısma batıyorum ve yine yarım trabzan olarak ilerliyorum. Şu kısma geliyorum. Yine bu kısma geliyoruz. Bir 9 tane daha burun kısmına doğru ilerleme yapıyoruz. Şu kısma kadar gelelim arkadaşlar. Yarım trabzan olarak normalde zaten babet patiğimiz yarım trabzan olarak ilerliyor. Evet, yine bu kısma geldik. 9 tane daha ilerleyeceğiz buradan. Aynı şekilde tekrar şuraya da batıyorum ben. Ve tekrar dibine batıyorum. Ve 9 tane ilerliyoruz yine burayı. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Şimdi tekrar zincir çekmiyoruz, geri dönüyoruz. Geri dönüp tekrar yarım trabzan olarak diptekine batmıyoruz. Bu şekilde ilerliyoruz yarım trabzan olarak. Şimdi ne yapacağız? Bu şekilde bu kısma geldik. Şu kısma geleceğiz. Bu kısımdan da artık 9 trabzan yine ilerleyeceğiz. Şimdi şu kısma kadar gelelim yarım trabzan olarak. Evet, yine geldik bu kısma. Yine şu kısma bir batıyorum. Şu şekilde. Yine dibine batıyorum bir tane de. 9 tane ilerliyorum arkadaşlar burayı. Bu 9 tane ilerlemeleri sizin kendi şeyinize, zevkinize, şeyinize kalmış. İstiyorsanız siz buraları 7'şer ilerleme yapabilirsiniz. 7'şer tane, 7'şer ilerleme yaptığınız zaman şu kısımda biraz daha incelme oluyor. Ben bu şekilde yaptım.
1 2 3 4 5 6 7 8 9. Tekrar geri dönüyorum zincir çekmeden. Başına doluyorum. Tığımın diptekine batmadan diğerine batarak yine artık örgüme devam ediyorum. Düz çevirebiliriz artık. Git gel işimiz yok artık. Yani bunda topuk. Evet, topuk yükseltme işimiz tamam artık. Şimdi ise şu görmüş olduğunuz şu bölümleri artık etrafını dolanarak bitireceğiz. Şu kısımları. Şu birinci sıramız keçe tabanla birlikte tığlamıştık. Bu birinci sıramızla birlikte 1, 2, 3, 4, 5. 5 sıra öreceğiz. Bu şekilde düz olarak artık babetimizin etrafını dolanacağız. Şu şekilde şu kısma kadar gelelim. Evet, bu kısma geldim. Buradan aynı yine şu kısma batarak, tekrar dibine batarak normal babet patiğimizi örüyoruz artık. Burun kısmına doğru gidiyoruz. Şu kısma gelip birleştirmemizi sürekli buradan yapacağız artık birleştirmelerimizi. 5 sıra buralarını 5 sıra ördükten sonra bu yükseltme yaptığımız yerler şu şekilde kaybolacaktır. Yani düz olacaktır. Bitişi düz olacaktır. Şu kısma kadar örelim, birleştirmemizi yapalım. Evet, bu kısma geldik. Burada birleştirmemizi yapıyoruz artık.
Burada bir tane zincir çekiyoruz. Yine burayı siz elinize göre 2 de çekebilirsiniz. Başına doluyoruz. Artık dediğim gibi babet patiğimizi normal örüyoruz. Evet arkadaşlar, buradan itibaren şu dediğim gibi şu kısımdaki sırayla birlikte 5 sıra öreceğiz. Birleştirmelerimizi hep bu kısımdan yaparak 5 sıra örelim. Ve diğer videomda ise bu birinci bölüm videomda topuk yükseltmesi, keçe taban tığlamasını paylaştım. Ve diğer videomda ise ön kısmının çiçek yapımı birleştirmesini sizlerle paylaşacağım. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir diğerki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.